İkinci videodayız. Yine dokuz Nisan akşamı Galata Köprüsü'ndeyiz. Son durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi orta kısma gelince kalabalıklaşıyor. Balık tutanlar da var. Burada mırmır, sarı kanatlarımız var, mırmırlarımız var. Burada minekoplarımız var, mırmırlarımız var, kefallerimiz var. Köprüdeyiz. Köprü kalabalık. Turistlerimiz var bol bol. Resim çekiyorlar, fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar. Biz de onları çekelim. Galata Köprüsü'nü atalım. Diğer videoya geçmeden önce şöyle bir geriyi çekelim. Seyrek yer var. Olta atacak yerler var. Burada neler var?